Herkese merhabalar. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Değerli yabancı uyruklu vatandaşlar, bugünkü konumuz yine çok önemli bir konu. Yabancıların 2022 yılında ikamet izni, çalışma izni veya vize harçlarında nasıl bir zam bekliyor, onlardan bahsedeceğiz. 27.11.2021 tarihli ve 31.672 sayılı Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı bir duyuru yaptı. Zam duyurusunu yaptı. Dedi ki harç ve değerli kağıt bedellerine %36.20 zam yaptık. Yani bu nedir arkadaşlar? İkamet izni, çalışma izni, kart bedellerine veya vize harcına yapılan zamlardan bahsediyoruz. %36.20. Bizim hesaplamalarımıza göre arkadaşlar 2022 yılının 1 Ocağı itibariyle ikamet kart bedeli 170 TL olacak. Çalışma izni kart bedeli 170 TL olacak. Vize harç bedeli hani 758 liraydı ya, 1035 TL olacak. Çalışma izni harç bedeli 1160 liraydı. Şimdi artık 1386 lira olacak arkadaşlar. Çünkü %36.20 yapılmış zamı hesapladığımız zaman bu az önce size söylediğim tarife çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Onun için de uzatma yapacak olan yabancıların bir an önce Aralık ayı sonuna kadar uzatmasını yapması gerekiyor. Yani başvurusunu, randevusunu alması gerekiyor. Pasaport süresinin dolmasını bekleyenler, özellikle hani 3 aylık bir süreniz oluyor ya, örnek veriyorum Özbekistan vatandaşı geldi, 3 ay süresi var. Son güne bırakmayın arkadaşlar randevu almayı. Bir an önce randevunuzu alın ki Aralık ayında en azından zamlı bir tarife sizi beklemesin. Cebinizden boşu boşuna 300-500 lira fazladan para ödemenize gerek yok eğer fırsatınız varken. Bizleri izlemeyi, bizleri takip etmeyi unutmayınız değerli yabancılar. Unutmayınız ki en güncel gelişmelerden ilk önce sizin haberiniz olsun. Hepinize ayrıcalıkla teşekkür ederim. Hoşça kalın.